Evet.
Ali İmran suresi 93. ayette bahsedilen Tevrat ve Musa'ya indirilen kitap aynı mıdır? Kur'an'da Musa Aleyhisselam'a indirilen kitabın Tevrat olduğunu nereden biliyoruz?
Şimdi Ali İmran suresi 93'te Musa'ya Tevrat indirildi diye bir ifade yok. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayetinde Musa'ya Tevrat indirildi ifadesi yok. Musa'ya kitabı verdik var. Ve ateyna Musa'l kitabe. Tevrat'ı verdik yok. Şimdi Tevrat çok sayıda bölümlerden oluşan bir kitap. Şimdi burada söylenen şu, diyor ki bütün yiyecekler, yani Yahudiler iddia ediyorlar. Kullu ta'ami kâne hillen li beni İsrail. Diyorlar ki İsrailoğullarına aslında bütün yiyecekler helaldir. Allah bize hiçbir şey haram kılmış değildir demiş oluyorlar. Çünkü kendileri seçilmiş ya, Allah'ın oğulları diyorlar ya kendilerine. İlla ma harrame İsrailu ala nefsih. Sadece İsrail'in, yani Yakup Aleyhisselam'ın haram kıldıkları haramdır. Yoksa Allah bize şey yapmadı. Siz bakmayın ona da yine biz haram kıldık demiş oluyorlar. Allahü Teala da diyor ki bu onların iddiası. Kul fe'tu bit tevrat. Madem öyle getirin Tevrat'a bakalım. Öyle söyle onlara. Şey yapıyor, hava atıyorlar yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Getirin Tevrat'ı. Fetluha, okuyun bakalım in kuntum sadikin, haklıysanız. Ne yazıyor orada? Allah mı haram kılmış yoksa Yakup Aleyhisselam mı? Bundan sonra femen iftara alallahil kezibe min ba'di zalik. Bundan sonra kim Allah'a bir yalan uydurur, iftira ederse feulâikumuz zalimun, onlar zalimler. Yani burada Musa Aleyhisselam'a indiğine dair bir ifade yok. Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetler Musa'ya o kitap indirildi şeklindedir. Tevrat indirildi şeklinde değildir. Evet.
O zaman Tevrat kime indirildi şeklinde soru gelmeden bir soralım. Tevrat ne o zaman?
Tevrat onların hepsinin toplamı olan kitaptır. Yani bizim Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim'in Tevrat dediği İsrailoğullarına indirilmiş kitapların toplamıdır. Ama bugün şeylerin Tora dediği farklı olabilir. Kur'an'ın Tevrat dediği İsrailoğullarına indirilmiş kitapların toplamıdır. Çünkü orada Süleyman Aleyhisselam indirilen de vardır. Davut Aleyhisselam'a indirilen de vardır. Daha başka çok şeyler var yani. Bunların hepsinin toplamıdır. Evet.